Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Deniz manzaralı 3+1 dubleks bir yazlık tanıtmaya geldim. Çok güzel bir yazlık. Neden çok güzel? Daire fiyatına 2+1, 1+1 daire fiyatını alabileceğiniz 3+1 full eşyalı bir daire sahibi olacaksınız. Hem de deniz manzaralı. Bu sitenin en şerefiyeli evlerinden bir tanesi. Neden? Bir tanesi köşe, diğeri de diğer köşe. En şerefiyeli yerler bence. Neden? Çünkü önünüz hiçbir zaman kapanmıyor. Manzaranız mükemmel. Havuzunuz çok güzel. Havuzun yanında duş alanları var, lavabo var ve peyzaj alanı da çok güzel. Burada kamelya tarzı bir oturma alanı yapmışlar. Şimdi yazın araçlar buraya girmiyor ama kışın bu şekilde araçları bırakıyorlar. Yazın burada araç görmüyorsunuz. Şezlong alanı olarak kullanılıyor. Çok kalabalık bir site değil. 7/24 güvenlikle korunuyor. Bekçimiz var. Bahçe bakımını yapıyor. Kameralarla 7/24 izleyebiliyorsunuz. Geniş bir havuzumuz var. Peyzaj alanı da oldukça güzel bir ev. Dediğim gibi araçlar yazın çekilmiyor arkadaşlar. Kışın öyle çok yaşayan olmadığı için insanlar aracını buraya alıyor. Ama diğer türlü biraz daha geriye bırakıyorlar. Havuzun kenarına bırakmıyorlar. Şimdi biz hangi daireye bakacağız? Şu daireye bakacağız. Peki fiyatımız ne? 2 milyon 850 bin TL. Bakın 2 milyon 850 bin TL 3+1 geniş odalara sahip deniz manzaralı bir yer sahibi olacaksınız. Ve sitenin en şerefiyeli dairesinin sahibi olacaksınız. Aslında villa gibi daire değil mi? Gerçekten villada bu manzara yok. Buradan bile denizi görebiliyorsunuz. Ulaşımı çok rahat. Cemevi'nin hemen üst tarafında kalıyor. Konum çok rahat. Çevredeki satış rakamları 2 artı 1'lerin artık 3 milyon civarında. 2 milyon 903 milyon civarında. Siz burada 2 milyon 850 bin TL'ye 3+1 full eşyalı günlük kiraya verebileceğiniz, kar sağlayabileceğiniz ya da yatırım amacıyla çok iyi bir şekilde kar edebileceğiniz güzel bir yazlık alacaksınız. Çok konuşmak istemiyorum. Yazlığa geçelim çünkü ev gerçekten güzel. Balkonlara bayılacaksınız. Bütün balkonlardan denizi görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, siteyi gördünüz. Şimdi balkondan böyle başlamak istedik. Evin içerisine birazdan gireceğiz. Çok geniş balkonlarımız var. Site çok güzel, deniz manzaralı. Dediğim gibi daha önce burayı satmıştık ama bir para getirememe durumu vardı. İsviçre'den geliyordu alıcı kişi. Bu yüzden tekrar iptal oldu satışımız ve tekrar çekim yapmaya geldik. 2 milyon 850 bin TL daire, 2+1, 1+1 daire fiyatına siz 3+1 full eşyalı, deniz manzaralı, dubleks, en şerefiyeli dairesini alacaksınız bu sitenin. Siteyi tekrar şöyle bir gösterelim mi? Oturma alanımız var, bahçe alanımız var, şezlong alanı olarak kullanabileceğiniz yeteri kadar alanımız var. Havuzumuz ve yan tarafında da duş alanlarımız mevcut. İki bloktan oluşan bir site. Üst tarafında da 3 tane villamız var. Bir tanesini yine biz satıyoruz. Daha önceki tanıtımlarımızda izlemişsinizdir. Şimdi buradaki balkon çok geniş. Aslında her yerde balkon var. Her yerden deniz manzaralı. Çok güzel bir balkonumuz var. Buraya güzel bir bahçe mobilyası harika olacaktır. Manzara zaten önünüz hiçbir zaman kapanmıyor. Artı buradaki odadan da çıkabileceğiniz bir balkon var. Birazdan oraya bakacağız. Bitti mi bitmedi. Bir balkon daha var içeride. Orayı da göstereceğim. Şimdi burası salon mutfak kısmı. Gayet geniş bir salon mutfağımız var ama öncesinde bir giriş kısmına bakalım mı?
Giriş kısmına bir bakalım. Kafalar karışmasın. Net bir şekilde gidelim. Her yeri gösterelim. Şimdi çıktığınız merdivenden böyle bir girişimiz var. Buradan dahi denizi görebiliyorsunuz. Ve yan tarafta yapılan sitelerin istenilen rakamlar arkadaşlar şu anda 2 artı 1'ler 2 milyon 900 bin TL civarında. Şimdi güzel bir girişimiz var. Vestiyer alanı olarak burayı düşünebilirsiniz. Yukarıya çıkış merdivenleri sol tarafta. Alt katta salon, mutfak ve bir tane de odamız var. Hemen şöyle banyo lavaboyu hızlıca bakalım. Çünkü burası biraz daha karanlık duruyor. Elektrik yok. Çamaşır makinesi burada. Klozetimiz, lavabomuz gayet güzel, kullanışlı. Zaten yukarıda geniş bir banyo lavabonuz olacak sizin. Artı her yerden de denizi göreceksiniz. 2 artı 1 daire parasını aldığınızı unutmayın arkadaşlar. 2 artı 1, 1 artı 1 daire parasını alıyorsunuz. Şu anda 1 artı 1'ler merkezde 2,5 milyon civarında. Siz 3 artı 1 full eşyalı dubleks bir daire alacaksınız. Ve burayı da günlük kirayı isterseniz verebilirsiniz. Günlük kira getirisi de ortalama bence 3000 lira civarındaki yaz aylarında daha farklı rakamları görecektir. Bayramlarda, özel günlerde çok daha farklı rakamları görecektir. Sitede havuzumuz var dedik. Sosyal anlamda oturabileceğiniz kamelya tarzı yerlerimiz var. Gerçekten güzel bir site. Şimdi L şeklinde bir mutfağımız var. Eski İngiliz evleri bunlar. Eskiden İngilizlere yapılan evler gayet şık duruyor. Gördüğünüz gibi bu alt taraf ve üst tarafta da farklı renkler kullanılmış. Üst taraf biraz hardal rengi koyuya kaçmış. İşte İngilizler seviyordu böyle şeyleri. Burada da ocağımız ve davlumbazımız var. Buzdolabı da gayet kullanılabilir durumda. Bence güzel. Ama siz değiştirmek isterseniz tabii ki değiştirebilirsiniz. Buradan dahi denizi görebiliyorsunuz. Yan tarafta bir tane enerji hattı var. Yüksek gerilim hattı. Ama bu sanayi tipi yüksek gerilim hattı değil arkadaşlar. Bir de biz ona geçen videoda çok dikkat edilmiş. Şimdi göstereceğim balkondan. Biz ona 25-30 metre uzaklıktayız. Yani sitenin yapıldığı yer 25-30 metre uzaklıkta. Videodan çok daha yakın gözüküyor olabilir. Daha büyüklüğünden dolayı biraz daha büyük olduğu için o göreceli bir şey. Ama şöyle bir durum var. Tehlikeli bir şey olsaydı insanlar buraya imar vermezdi. Devlet buraya imar vermezdi. Çünkü bazılarının arsasının içerisinden geçiyor bu hat. Ve de öyle radyasyon yayan bir hat değil. Geçenlerde ilk tanıttığımızda videonun altına biri kanser olabilirsiniz yazmış. Alakası yok. Elektrikle kanserin ne alakası var? Şimdi güzel bir salonumuz var. L şeklinde koltuğumuz, ön tarafta sehpamız, televizyon eksik. Burada televizyon alınacak. Hemen şöyle balkona bir bakalım. Çok güzel bir balkonumuz var. Artık havalar da ısınmaya başladı. Harika bir deniz manzaramız var. Seni şöyle alayım ön tarafa biraz. Şimdi yüksek gerilim hattı bu. Ama bunlar tabii bir de sanayi tipi olanlar var. Bunların daha büyükleri var. Onların 50 metre çevresine kadar inşaat yapamıyorsunuz. Ama bizde bunun bir alakası yok arkadaşlar. Bizden uzakta bir yer, artı teller dahi bizden 20-25 metre uzakta. Yani sonuç olarak burada imar var, orada imar var.
Devlet böyle bir şey olsa imar vermezdi. Bunu da açıklayalım. Aslında gereksiz bir konu ama çünkü o yazan arkadaşa cevap vermedim orada. Buradan söylemiş olayım. Çok güzel bir deniz manzarası var. Akbük ayaklarınızın altında çukura kadar görüyorsunuz. Çukur mevkisine kadar. Buradan Yeşiltepe'yi de net bir şekilde görebiliyorsunuz. Saplıada'yı da görebiliyorsunuz. Manzara da mükemmel. Şimdi Akbük'ün 15 kilometrelik kıyı şeridinin tamamından denize girebiliyorsunuz. Kum olan yerler var. Çakıl taşı olan yerler var. Ama genelde kum bir sahile sahip Akbük. Her yerden de net bir şekilde denize girebiliyorsunuz. Çok da güzel bir konumda. Ben de Akbük'e taşınacağım. Neden? Akbük güzel bir yer arkadaşlar. Akbük gerçekten çok güzel bir yer. Böyle de bir balkonumuz var. Balkona zaten çıkmıştık. Birazdan tekrar çıkacağız. Buraya hemen böyle göz gezdirip devam edelim. Alt katta bir odamız var dedik. Eşyalı. Eşyaları isterseniz kullanırsınız. İsterseniz de atabilirsiniz. Ya da farklı bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Yatırım amacıyla düşünüyorsanız, kiraya verecekseniz bence değerlendirin bunu. Ki eşyalar iyi durumda. Sadece güzel bir temizlik lazım. Geniş bir odamız var. Alt katta çift kişilik bir yatak. Karşısında bir dolap, hemen oraya bir komodin yerleştirmişler. Burada hem şifonyer hem de makyaj masası olarak kullanabileceğiniz bir dolabımız var. Eşyalar da güzel. Öyle çok deforme olmuş bir eşya değil. Sadece bir temizliği eksik bence. Klimaları da var bu arada. Klimaların da olması büyük bir avantaj. Şu an ortalama en ucuz klima 15.000 TL. Çok para, aşırı pahalı. Bu yüzden arkadaşlar her şeyi es geçmeden anlatalım. Siz de es geçmeden görün. Gayet güzel bir odaydı. Bu odadan balkona da çıkabiliyoruz. Bu balkon zaten diğeriyle bağlantılı, uzun büyük bir balkon. Gayet güzel. İstenirse kapatılabilir. Ama bence kapatmayın. Çünkü çok şık bir balkona sahip olacaksınız ki her yerden denizi görmüş, her yerden manzarayı izlemiş olacaksınız ve güzel de bir site içerisinde. Gerçekten harika site. Öyle çok kalabalık bir site değil. Hani bazen olur ya böyle çok kalabalık siteler olur. Sesten gürültüden oturamazsınız. Burada öyle bir şey değil. Genelde zaten yurt dışında yaşıyor. Yaz kış oturan aileler de mevcut. Burada da klimamız var. Es geçmeyelim burayı da yine. Ve sıra yukarıda. Merdivenler güzel. Öyle dik merdivenler değil. Kedi merdiveni gibi değil yani. Rahat rahat çıkabiliyorsunuz. Üst katlı iki tane odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Ve sadece bu oda deniz görmüyor. Diğer oda çok net bir şekilde deniz manzaralı. Şimdi merdivenden çıktığımızda ilk odayla karşılaşıyoruz. Çift kişilik bir yatak yerleştirilmiş ama bu biraz daraltmış. Şöyle olsa çok daha iyi olur. Ama bence buraya tek kişilik bir yatak ideal olacaktır, değil mi? Tavanda laminat kullanılmış, yani ahşap kullanılmış. Bu yüzden biraz daha böyle serin diğer evlere göre. Artı böyle bir teras alanımız var. Şimdi bu terasa diğer odadan da çıkabiliyorsunuz ama çıkmayacağız tekrar. Burayı böyle bir gösterelim. Çatı kiremit yapılmış. Klimanın motorları buraya takılmış. Burayı siz kullanmazsınız. Neden? Çünkü zaten aşağıda geniş bir balkonunuz var. Burada da bir depo alanınız var.
Burada da gördüğünüz gibi su ısıtıcımız mevcut. Gayet de güzel bir depo. Ev güzel. Ev çok hoşuma gidiyor. Neden? Manzarası çok güzel. Manzaraya bayılıyorum ben. Tabii ki yazlık alacaksanız manzaralı bir ev alın. Manzarasız bir evde oturmak Ankara'da, İstanbul'da oturmakla aynı şey. Güzel bir banyo lavabomuz var. Duşakabin tekneli yapılmış. İstenirse sökülüp tekrardan daha güzel bir şey yapıldırılabilir. Klozetimiz. Burada da Hilton lavabomuz var. Artı havalandırmak için pencere yapılmış ve pencerede de sineklikler var. Bunlar çok önemli biliyor musun? Sineklik deyip geçme, ufacık bir pencereye sineklik yaptırmak için 7-8 bin lira istiyorlar şu an. Sıra geldi diğer odamıza. Şimdi bu oda da gerçekten güzel bir oda arkadaşlar. Çift kişilik yatak rahatlıkla sığdırılmış. Tabi burası biraz daha alçak tavan olduğu için zor kullanılabilir. Ne yapmanız gerekiyor? Hemen anlatacağım. Seni böyle alayım. Burada çok geniş bir alanımız var. Şu dolabı buradan alacağız. Yatağı buraya koyacağız. Deniz manzaralı olacak. Şurayı da buradan itibaren dolap yapacağız. Değil mi? Başka hiçbir dolaba ihtiyacınız kalmayacak. Yani bu boşa çıkmış olacak. Bunu atabilirsiniz. Yatağı oraya çektiğimizde komple deniz manzarasına uyanmış olacaksınız. Şuradaki tavan yüksekliği çok güzel. İki tane zaten hem terası çıkıp hem de orada bir Fransız balkon tarzı balkonumuz var. Açtığınızda çok da güzel havalandırır burayı. Artı orada bir makyaj masamız daha var. Şurayı bir gösterelim mi? Bak burayı da ben çok seviyorum. Küçük ama manzarası inanılmaz güzel. Gerçekten harika bir manzarası var. Tabii yükseklik korkunuz varsa benim gibi aşağıya bakmayın arkadaşlar. Direkt karşıya bakın. Güzel bir manzarada harika bir ev sahibi olacaksınız. Cemevi hemen şurası. Cemevi'nin oradan çıkıyorsunuz buraya gelmek için. Ve dediğim gibi piyasayı biliyorsunuz. Her geçen günde artmaya devam ediyor. Tabii ki daha uygun yerler bulunabilir. Bulunmaz demiyorum. Ama 3+1 bulmanız imkansız diyorum. Net bir şekilde konuşalım. Deniz manzaralı bulmanız imkansız diyorum. Yolumuz da çok güzel. Burada küçük bir rampa var sadece. O da rahatlıkla çıkabileceğiniz rampa. Öyle dik bayırlar değil burası. Rahatlıkla çıkıp aracınızı sitenin içerisine park edip evinize girebiliyorsunuz. Gayet güzel. Alıcısını bekliyor. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. 3+1 eşyalı deniz manzaralı bir yer tanıttım. Hem de 1+1 daire fiyatına 3+1 full eşyalı dubleks bir daire. Fiyatımız neydi? 2.850.000 TL.